Ayağa kalktığınızda bir Nice.
Okey.
Bu ablama, Sima.
Simaya.
Evet.
Uyanış acıyla başlar dedim. Ne demek istiyorum bu kitapta? Aslında e, beni çok küçük yaşlardan beri etkileyen insanların beden dili olmuştur. Çünkü bazı hanımlara, bazı beylere bakıyorum ve dış görünüşlere gerçekten bir mutluluk ifadesi olmasına rağmen, çok da güzel giyinmiş olmalarına rağmen dudak kıvrımlarının aşağıya doğru eğildiğini, gözlerinin kaşlarının çatıldığını ve bunun da arkasında derinlerde bir mutsuzluk, bir acı olduğunu fark ettim. Sonra seneler geçti tabii ki. Ben e, psikospiritüel dediğimiz konuların içine daldıktan sonra iki sene önce bu kitabı yazmaya başladım. Niye yazmaya başladım? Çünkü Covid denilen bir virüsle karşı karşıya geldik. Ve bu Covid'de insanlar ikiye ayrıldı. Biri fiziksel anlamda acı çekenler, diğeri Covid'den korkarak kendilerini ev, evlerine kapatıp çifter çifter maskelerle e, sarılmayı, öpüşmeyi unutan bir kitle ve bu kitlenin de içsel olarak acı çektiğini fark ettim. İşte aslında bu kitap ikinci e, tarzda düşünenler, duygu yaşayanlar için yazılmış bir kitaptır. Yani fiziksel acıdan hiç bahsetmiyorum. Tamamen manevi acıdan bahsediyorum ve bu manevi acı nedir? İnsanların aslında ikiye ayrılır. Bu da kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bir gelip geçici acılar, bir de insanın derinlerine kadar işleyen acılar. Gelip geçici acılar ne olabilir? Mesela bir kadın hamile kalır ve doğum sırasında yemin eder. Bunlardan bir tanesi de benim. Hayatta bir daha doğurmayacağım. O kadar fiziksel acı çeker ki ne der? Doğurmayacağım bir daha. Tamam yeter bir tane. Ama bir bakarsınız ki iki sene sonra, üç sene sonra bir çocuk daha doğurmuş. Bunun anlamı nedir? O anda yaşıyorsunuz acıyı fiziksel olarak. Ondan sonra gelip geçiyor. Ama manevi acı. Kocanızı kaybettiniz. Eşinizi Hanım eşinizi kaybettiniz veya ailede bir kayıp üzüntü yaşadınız. Evladınızla ilgili bir konu yaşadınız. Travmatik olaylar, derin duygular, üzüntüler, sıkıntılar, acılar ve en önemlisi korkular. Çünkü bizi yöneten çok önemli bir duygu var. O da korku dediğimiz e, duygudur. İşte bunun üzerinde odaklanarak bugüne kadar yazılmış tasavvuf doğrultusunda, kadim öğretiler doğrultusunda acıyı anlatmanın ötesine çıkarak daha farklı bir bakış açısıyla, Kabala bakış açısıyla anlatmaya çalıştım acıyı. Ve acının sebebi nedir diye soracak olursanız, bizim yani özbenliğimizin, ruhumuzun bir dublörü var. Hiç bu bakış açısıyla baktınız mı? Bu dublörün adı bazılarında Satan, bazılarında iblis, bazılarında şata, e, şeytan, bazılarında da ego zihin deniyor. Bu dublörün adı bu. Ve spiritüel camiada şöyle bir şey fark ediyorum. Bu egodur. Egoyu bırakalım. Hayır, egoyu bırakmayalım. Çünkü Tanrı'nın yaratmış olduğu her şey insanı korumak ve insana fayda vermesi için yaratılmıştır. İşte bu dublör, ego zihin dediğimiz bu dublör aslında öz benliğimiz, ruhumuzu korumak için muhafız olarak önünde durmaktadır. Ruh benliğimiz böylece olduğu gibi ışık saçan, geniş ışık içinde var olan bir ruh benliğine sahibiz. Düşünebiliyor musunuz? Ego olmamış olsaydı bu sıkıntılar, bu üzüntüler ruhumuzu paramparça ederdik. Biz neydik o zaman? Şimdi neyiz aslında? İncinen neresi? Ego. Sıkılan neresi? Ego. Sıkıntının içine dalıp üzülen, rahatsız olan, kızan, darılan neresi? Hep ego. E peki ego nasıl bir benlik? Ego gelip geçici bir benlik ve sanal bir benlik. Öldüğümüz zaman onu burada bırakıyoruz. Korunan o ruhumuzla gitmemiz gereken yere, eğer ki öyle bir yer varsa, ki yok, zamansızlık ve mekansızlık dediğimiz alan bile demeyeceğim. Oralarda bir yerdeyiz. Belki de buradayız, bilmiyorum. Hiçbirimiz bilmiyoruz. O yüzden ben dedim ki bu acıyı oluşturan ego zihinden başlayıp bir güzel dublörümüzü fark edelim ve yaşadığımız bu acıların insanın yükselişinde, idrakında, Nasıl bilinç değişimine uğradığını bir güzel okuyalım ve ondan sonra da gözlemleyelim. Etrafımızdaki insanları gözlemleyelim. Tabii ki ilk önce kendi içimize dönelim ve kendimizi gözlemleyelim. Çünkü dışta olan her şey bize, bizi yansıtan bir aynadan başka bir şey değildir. Başkaları sayesinde kendimizi tanırız. Evet, ilk yüz sayfa aşağı yukarı ego zihni, yani dublörü anlatan ve acıyla nasıl idraka ulaştığımızı anlatan bir bölüm. Kozmik sistem bunu gerektiriyor. Peki acı olmadan da yükselemez miyiz? Acı olmadan da idraka varamaz mıyız gibi bir soru geliyor sürekli olarak. Evet, siz belli bir seviyeye geldikten sonra o acılar, gelen acılar farkındalık seviyeniz yükseldiği için onlar sizin ayağınızın altından gelip geçecek. Takılıp durmayacağız oralarda. Acı çekmemizin nedeni takılıp kalmamızdır. Ve böylece cennetle cehennem dediğimiz aslında coğrafi birer bölge olmayan ama bir idrak mertebesi olan cennetle cehennemi aynı anda yaşamış ve fark etmiş olacağız. Eğer korkudaysanız cehennemdesiniz. Eğer mutlulukta, sevinçteyseniz cennettesiniz. İşte bunların hepsi idrak. Uyanış. Uyanış demek bilincin yükselmesi, fark ediş, farkındalığın artması demektir. E peki yüz sayfadan sonra neler oluyor? yüz sayfadan sonra iki tane remedi veriyorum. Birincisi Hazreti Süleyman'ın mühürleri. Şöyle bir göstereyim mühürleri. Merkaba ve Hazreti Süleyman'ın mühürleri adı altında verdiğim bir eğitimde bunların ne anlama geldiğini açık ve seçik bir şekilde anlatmaktayım. Hazreti Süleyman biliyorsunuz çok büyük bir peygamber, doğaya hakim olan bir peygamber ve seviyesi Rab seviyesine yakın bir mertebede olan bir peygamberdi. Dolayısıyla kırk dört tane mührü var ve o kırk dört tane mührün nasıl kullanılacağını, nasıl aktive edileceğini, olumlamalarını hepsini teker teker yazıyorum. Üçüncü bölüm, üçüncü bölüm benim mesleğim, gerçek mesleğim olan kristallerle ilgili lapidoterapi dediğimiz, biraz yanlış kullanılıyor litoterapi diye. Lito aslında taştır ama lapidoterapi dediğimiz zaman taşların mührü, taşların şifası anlamındadır.
Ve orada da Hildegard de Bingen'den bahsediyorum. Orta Çağ'da yaşamış olan çok değerli bir bilge bayandan. Manastır'a dokuz yaşında verilmiş olan ve manastırda yetişen, zaman zaman yaptığı remedilerle papayla ters düşen çok önemli bir bayandan bahsediyorum. Hildegard de Bingen. Bu bayan bilge bir bayan ve onun taş reçeteleriyle bu acının farkına varmak ve acıyı dönüştürmek için size verdiğim bazı reçeteler var. İşte bu kitap hele hele bu dönemde uyanışa neden olan, bilinçlenmeye yardımcı olacak hem bilgileri hem de remedileri veren bence çok önemli bir kitap. Lütfen bu kitabı edininiz, başucu kitabı olarak e, bulundurun. Sizlere faydalı olacağını düşünüyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Sağ olun. Ben geldim. Sen geldin.
Kızıma.
Ya yine mi aldınız?
Evet, gelecekti.
Ya evde vardı bir sürü.
Hayır kızıma ya. Aa. Kızım, kızım gelemedi. Merhabalar, nasılsınız? İdil Defne Acabay. İdil Defne Acabay. Hop. Tamam, bir de fotoğrafımızı çekin. Bir de fotoğrafımızı çekin.
Evet, evet.
Hı. Çekin. Kime bakıyoruz? Kime bakıyoruz?
Üç kere dört. E kime soracağım başka ben bunu?
Sayıcı sensin sayıcı.
Sayıcı sen değil misin? <laughs> Üç kere dört çok önemli. Ya işte bu kadar. <laughs>
O Hilal'in olsun hocam. Hilal Tarhan.
Hilal. Hı. yedi Ekim. E, kutlaya kutlaya gideriz. Bütün bir gün yirmi dört saat. Serkan Bey, nasılsınız acaba? Teşekkür ederim, sağ olun.
Kıymetli oldu. Acı önemli.
Pınar, teşekkür ederim geldiğin için. Sağ ol canım. Çok teşekkürler.
Buyurun hocam. İlker Kılıç.
Oh.
Çok teşekkür ederim.
En sessiz öğrenciniz geldi hocam. <laughs> Tanıdınız mı? <laughs> Tanımadınız.
Ya çok utanıyorum bak şimdi.
Yok olur mu hocam ya?
<laughs> Vallahi.
Safiye. <laughs> İçine içine çalışan.
Aa, canımsın ya. Hoş geldin. Hoş geldin.
<laughs>
Vallahi sessiz sessiz.
Evet. İçinden içinden dinliyorum.
Ya.
<laughs> Akışa bırakıyorum hocam siz konuşurken ne yapayım?
Ya çok teşekkür ederim canım.
Ee, Gülhan'a kitap gittim gitmedim bilemedim. Ona da alayım şimdi ben.
Olur.
Tamam, Gülhan'a da hemen alıp geliyorum. Ben kendi kitabımı kaptırdım. İlk siparişimi verdim. Ben eve gelmeden eşim kitabı başkasının okuması için vermiş. Çok üzülmüştüm.
Aa.
Neyse sonra...
Neyse ona gitmesi gerekiyormuş.
Evet. <laughs> Sonra siz imza duyurusunu yapınca Allah'ım dedim, evet benim kısmetim böyleymiş. <laughs>
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim geldiğin için ve de seni yakından tanıdığım için.
Rica ederim her zaman. Hocam.
Sağ ol, var ol canım.
Gülhan için bir daha geleceğim.
E, tamam gel, bekliyorum. İzmir'e de gidelim hocam.
Gitmemiz lazım.
Evet siz...
Hocam ben uymacı akıllıyım biliyorsunuz.
E, ama her meslek konuşmak lazım.
Gidelim gel.
Ben de destek.
Her mesai ayarlarız.
Tamamdır.
<laughs>